Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yahudiler Allah'a verdikleri sözlerine sadakat göstererek iman etmezler ve hak dine girmezlerse nerede bulunursa bulunsunlar, ne yaparlarsa yapsınlar, üzerlerine vurulan zillet ve meskenet damgasından kendilerini kurtaramazlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Mü'min bir kul toprağa gömüldüğünde mezar kendisine şöyle der: Merhaba, hoş geldin. Sen bana sırtımda dolaşanların en sevimlisiydin. Bugün sana kavuştum. Nurdan katreler. Şu gördüğün büyük aleme büyük bir kitap nazarıyla bakılırsa, Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam o kitabın katibinin kaleminin mürekkebidir.